Tilkiler fareyi karın altında görmeseler de çok hassas olan işitme ve koku duyuları sayesinde farenin kar altındaki seslerini çok uzaktan duyabiliyor ve koklayarak tam olarak yerini tespit edebiliyor. Fareye yaklaşırken çok sessiz olan tilki, farenin yerinden emin olduğu anda harika bir zıplayışla kar kütlesinin içerisine balıklama dalıyor. Kafası tamamen kara gömülen tilki ağzıyla fareyi yakaladıktan sonra birkaç saniyede avını midesine indiriyor. Metinde verilenler incelendiğinde tilkiler ile ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? 1. İşitme ve koku duyularının hassas olması av bulmalarını kolaylaştırır. Evet, farenin kar altındaki farenin yerini görmese bile onun tam olarak nerede olduğunu işitme ve koku duyuları sayesinde tespit edebilmektedir. Bu nedenle birinci ifademiz doğrudur. 2. Yukarı doğru zıplayıp sonrasında kar kütlesine balıklama dalış yapmaları kalıtsal özelliklerindendir. İkinci ifademiz de doğrudur. Çünkü bunu nesilden nesile diğer tilkiler de avlanma özelliği olarak gösterecektir. 3. Kürklerinin renginin yaşadıkları ortamın rengiyle aynı olması kamufle olmalarını sağlar. Bu da ortama adaptasyonuyla alakalıdır ve av olma risklerini de azaltacaktır bu şekilde kamufle olarak. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Doğru seçenek D şıkkıdır.